Merhaba. Evet, Yongrada'ya attığım mamaları Koko indiriyor mideye. Yongrada şöyle bir, bir iki diş attı. Koko'yu görünce kenara çekildi. Evet, neyse. Koko da harbi aç görünüyor. Dün gece onu doyurdum. Bayağı bir acıkmıştı. Tırmık da öyle. Yongrada yemediğine göre bugün karnını doyuramadığımız Yongrada ve Tırmık. Bizimkilerin ateşi düşmüş. <laughs> Ee, sakınca görmedim içeri girmelerine. Yapacak bir şey yok. Bu arada bebişler terlik giymeye çalışıyor. <laughs> Ben ayağımı sokarım da onlar sokamaz mı? Evet. Her şey normal gidiyor diyesim geliyor ama normal gitmiyor. Ee, kedileri evde tutmanın, evde kapalı tutmanın bir bedeli var. Neferkiki'yi darladılar. Cesur iki gündür Neferkiki'ye savaş açtı. <laughs> Saçı, saç saça baş başa dövüşüyorlar. Evet, dur. Şimdi diğer kediler kuma alıştı. Neferkiki'nin yavruları kuma alıştı. Bu yavruları artık kuma e, taşımam gerekiyor. Onlar için kap ayarlamam gerekiyor. Oh. Bakalım biri nerede? Sabah <laughs> büyük kedilere kafa tutuyorlardı. O görüntüyü çektim ama ha, diğeri de burada. Sonra lafı gereksiz uzattığım için hepsini sildim. Ama böyle bir huyları var. Büyük kedilere kafa tutuyorlar. Evet. Tosun Paşa yok ortalıkta.
Evet, biri tırnaklarını halılarımla biliyor. Yapıyor. Bu konuda yapacak fazla bir şey yok. Perdeleri, koltukları ve halıları unutacaksın. Gülü seven dikenine katlanır. Cesur çıkmış mı? Bakıyorum. Ne fark iki dışında çıkan var mı diye. Şöyle çıkıp bir streslerini atmaları yerinde olur. Evet, Cesur gitmiş. Bu arada biz de yavrulara bakabiliriz. <laughs> Haşmet galiba bunların babaları. Hepsi de Haşmet gibi yakışıklı olacak. Evet. Haşmet'ten haber alamadık elbette. Kötü olan. Gönderirken o kadar umutsuzdum ki acı haberi duymamak için şey yapmadım. Arayıp bir şey soramadım. Yonga da gitmiş. Hay Allah. O kedinin evde olmasını istiyorum ama en azından doğumunu evde yapmasını istiyorum. Fakat nasıl olacak bilmiyorum. Kızım, pencereyi açtım. Çıkıp gezebilirsin. Oh. Öyle görünüyor ki bizim Cadılos Cesur gitmiş. Ne fark ki gitti. Diğerleri de çıkıp dolaşmak isterse pencere açık. Evet, bugünlük burada bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Aa! Ay! <laughs> Tırnaklarım atıyor. <laughs> Oh! Ay. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. <laughs> Dur. Eşek kafalılar.